Bak Sett aldım kanka. Sett'e karşı Volibear iyi demiştim. Adam Volibear aldı. Neden iyi? Sett'i dive'lıyor diye. Kulenin altında ulti basıp. Sett'i lane'de yense bile oyun genelinde Sett Volibear fight'ta böyle R basıp atlıyor ya vaa diye. O sırada tutup fırlatırsan can geliyor çünkü Volibear ultisinden. Sett'le adamı R basıp takımının içine attın mı Sett daha çok işe yarıyor Volibear'dan takım savaşlarında mesela. Size bir Instagram reklamı yapıyorum arkadaşlar. Instagram'da iki yüz iki yüz iki dört iki olduk. iki yüz kırk iki K takipçimiz oldu. Eğer takip ederseniz Instagram'dan burayı iki yüz kırk üç yapabiliriz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Oğlum.
Viski içmiş Elwind'den tehlikeli bir şey yoktur diyorlar. Peki bir gün viski içip LoL oynamam yok mu arkadaşlar? Belki daha iyi oynarım. Adam Q ile başlamış voley'e. Bak misclick atıyorum. Yani misclick adamı vurmam gerekirken vuramıyorum, gördünüz. Adam bana free hit atıyor.
O sana vurup duruyor oğlum. Ne yap- ağzını burnunu kırdı adam kanka. Ben anlamadım bu işi.
Kanka dövecek adam, ne yapayım? Kötü de başladım oyunu ama koridoru ittim, saldım. Adam Q vermişti zaten. beş stack şu an. Şurada üç level olup trade kazanabilirim. Oo, bundan kazanamayabilirim. Adamın Q'su yok. Hala kazanabilirim. Kazanmam için şuradan W'nun bitmesini bekliyoruz. Bitti.
An enemy has been slain.
Hadi oğlum. Öldürdük bunu biz bence.
An enemy has been slain.
Tamam. Jungle'ın Mert olmadığı nasıl belli oldu ya öyle? Normalde Stride Breaker kasıyorum ben sete ilk item da. Şu an karşıda Mundo ve Volibear olduğu için ilk item Ruined King on kat daha mantıklı geldi.
You have been slain.
<laughs>
Hala ayılamadım herhalde, bilmiyorum, açıklama yok kanka.
Kanka bak, seni durdurulamayan bir int var sende, anlamadım ben onu.
Bugün durdurulamayan bir int makinesine döndüm niyeyse. Kazanıyordum koridoru, her şey süperdi.
Evet evet kesinlikle.
Bir tane W basamadım diye gitti şu an burası. Kanka bu da mı ya? Yapma lan.
Shut down. You have slain an enemy.
O Artun iki güzelinden.
An enemy has been slain.
Tamam, minyonları kaçırmadım en azından.
Ally has been slain.
Yine de okeyim lan. Artun kardeşim sağ olsun. Ne kadar ölsem de bitmiyor hiçbir şey şu an. Hala okeyim.
Ha, artık Artun'u övme ama Mert'e ayıp oluyor harbiden ya.
Harbi mi lan?
Vallahi. He?
Yo.
Niye ayıp olsun okeyim.
Yüzsüz seni, yüzsüz.
Ne alaka oğlum?
Tam ayıp olmuyormuş kanka.
Ne, İyi oynayana hakkını vereceksin kardeşim. Niye ayıp olsun? Ben sen miyim koyayım? Niye üzüleyim oğlum buna? Para.
Hakan sen bu aralar çok düşünceli olmaya başladın. Ne oldu ya?
<laughs> Pardon.
Şövalye'ye bir tur daha kesmemiz yok mu peki?
An enemy has been slain.
Bak yemin ediyorum adam...
Evet.
Neyse Artun'u övmeyelim ya.
Övme kanka sen.
Ya rak gibi oynuyor Artun ya.
Oynuyor. Az daha yaşıyordun lan.
Bard'ın R'si yok.
Al oğlum Artun bunu. Hop. Street oğlum.
An enemy has been slain.
X'de. Gereksiz F mi?
Benim botum ne zaman gelecek üzerime ya?
Boş F mi lan? Oğlum sanki adam üstüne atlayıp W ile ısırsa tek
An ally has been
Eyvah.
yiyecekmişim hissi geldi.
slain. An ally has been slain.
Tip şöyle bak ya.
Mid dört. Hadi oğlum Artun ölmedi mi lan? Ölmedi. Tamam kuleyi kazalım. Bu herif taptan çıkmıyor bu arada ha.
Beni alır mısın ya?
Kanka adam taptan çıkmıyor harbiden. Volibear olsam kafayı yemiştim. Baitlendim.
Kanka kuleyi alsana.
You have been slain.
Baitlendim kanka. Ama item bitti. Bard no flash. Şuraya geldim.
İmkansız bu oyun gerçekten benim için ya.
Şuraya geldim Thresh.
Azir'in R'si yok.
You have slain an enemy.
Kanka Thresh nerede? Thresh yok.
Benim ultim var. Azir'in R'si yok ama.
Hadi oğlum Thresh öldürdü.
An enemy has been slain.
Onu da çeksem var ya oğlum.
Aa ölüşe bak. Gel.
You have slain an enemy.
Tamam adamları kesmeye başladım ben. Stride Breaker'sız başladım bunlara.
Setin böyle yumruk atışı falan çok keyifli ya yakından. Bam bam ölüyor adam böyle hiçbir şey yapamıyorlar.
Turret plating will fall soon.
Değil mi chat? Böyle bir haz veriyor. Setin.
Kanka şu an Sett oynarken Stride Breaker'sız oynamak kötü oluyor. Adamları istediğim gibi yakalayamıyorum. Şöyle şu top lane'e doğru bir koşuyorum. Artun kardeşime.
Shut down.
Tekrar koşuyorum.
Ya gerçekten flash yok mu bunun?
Enemy double kill.
Tamam.
Var mı lan buna bir şeyler? Yok. Aha.
Kesebilecek misiniz? Hah.
Kestik kanka.
Killing spree.
Mid tower'ı gidiyor ama. Verdik mi de? Almaya çalışın turret'ı.
Your turret has been destroyed.
Oğlum çekseydin lan Volibear. Buraya deneyeyim mi?
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. Shut down.
Yine fail oldum kanka. Bu Bard beni outplayleyip duruyor sürekli. Sıkıntı değil ama. Item bitiyor.
Ben ölüp ölüp duruyorum midde.
Yeter artık.
An enemy has been slain.
Problem yok abi. Sürekli ölüyorum ben midde.
Kanka biz sürekli sürekli savaşıyoruz.
Perma.
Yarıyor bence bunlar. Ölüyorum ölüyorum ama yarıyor bence. Ben buradayım, fight yapabilirim ama Ruined King'im var. Yapmasam daha iyi.
Azir çok fet. Geliyorum ama.
Shut down.
Var mı bir şeyin?
Yapar mıyız? Bence var Azir'e.
An ally has been slain. Shut down.
Hadi oğlum ya. Hadi Mert stun'ı koy.
You have slain an enemy.
Hadi lan. Ah.
O Bard'ı öldürün artık bak.
Thresh ne yapıyorsun?
You have slain an enemy.
Bunu aldım kanka. Volley, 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 volley.
Bak buna bakabiliriz.
An enemy has been slain.
Tamam, nice, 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 nice. Oha. Bu kadar almış mıyım lan?
Tower, tower almasak mı?
Your team has destroyed a turret.
Şuradan da drop gidip top'u farmlayalım. Her yeri farmlayacağım beyler. Burayı da alalım. on üç level. Bence gelmez daha o herif ya buraya.
An enemy has been slain. Killing spree.
Kanka bunu da kestim. Var mı yaşayanlar? Varmış. Base atmam lazım ama Mert.
Tam benlik bir şey yok. Takıl.
Hadi atmayayım mı lan?
Ben değilim orada olan.
An ally has been slain. An ally has been slain.
<laughs>
Biz buradan tower'ı da açtık.
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Bard Kaan'ı kanser ediyor ayaküstü.
Kanka Bard delirtiyor. Yemin ediyorum delirtiyor herif.
Ha, değil mi değil mi?
Volley'i kesmem çok uzun sürüyor. Onu hiç denemeyelim bile bence. Ama denesek mi lan? Şu an deneyebilirim.
Fight mı oluyor midde? Bakışıyorlar mı, fight mı oluyor anlayamadım.
Kanka bana yardım var mı?
Azir'i kestik biz.
Aradan Twitch aldım dört ve birde. Word gibi bence bu arada. Bizimkiler Azir'i kesti. Azir fed'ti. Twitch'i öldürdüm o sırada. Adamlar A D carry'siz kaldı. Üstüne bir de şurada fight yapıp kazansalar her şey güzel oluyor.
Killing spree.
Helal oğlum takım.
Killing spree.
Helal oğlum Mert.
An enemy has been slain.
Helal lan.
Güzel. Ben base atıyorum.
Helal olsun kardeşlerim. Thresh kardeşimiz taşıyor da Bard'da adam hard O T P olduğu için o kadar fark yaratamıyor Thresh. Karşısında Bard yerine başka biri olsa harbi çok fark yaratacaktı.
Evet evet.
Şu an Bard da eşitliyor.
Adam iyi oynuyor bayağı.
Mert'in farm'a bak ya.
Oğlum ben takımın
Tam bir görev
Kim ping atıyor
oyuncusuyum.
adamı ya.
oğlum bana?
Aynen aynen.
Takım oyuncusuyum ben.
Fark ettim onu.
Sürekli gidip gold kart atıyorum millete.
Kanka bu T F şey T F değil mi? Gank'i attın, başarılı olmazsa direkt next game T F gibi.
Hayır, başarılı, başarılı oluyor genelde ama.
Azir'in ultisi yok.
Boş gankler atmıyorum ki. Bir de Azir T F matchup'ı zormuş oğlum.
Azir'in ultisi yok.
Uzaktan uzaktan vuruyor askerlerle. İlk defa oynuyorum ben bu matchup'ı, bilmiyorum ki.
Evet tabii.
Benim teleportum var. Sağa sola atacağım. Şimdi chat. Zaten güçlüyüz oyunda. İstediğimizi yapabiliyoruz. Aa, ne oluyor lan?
Ah ya. Kuleyi almak için öldüm ya.
Bu adamlar yalnız kasarsa öldürebilir miyiz ya bunları? Vayne'e bakıyor sonrası.
yirmi saniye beklersiniz. Bence Vayne iyi oynuyor bu arada. Vayne iyi oynuyor.
An enemy has been slain.
Vayne'le oynayabilirsiniz yani. Twitch'te ulti yok. Merak. Oğlum Thresh'e bak. Ananı s**eyim. <laughs> Oğlum oha bunlar ne yapıyor? Oğlum oha bu Thresh ne böyle?
Oha!
Oğlum!
An ally has been slain.
Kanka adamlar s**ti ama.
Asiktir.
Ally has been slain.
Tipileyeceğim, tipileyeceğim, tipiledim, tipiledim, tipiledim.
Gel sen ne yapıyorsun? Öldür o vardı bir kereliğine hadi.
Lan! Tamam.
Rampage.
Kanka bak.
Bunu alalım, bunu alalım.
Ace.
Al al baron al.
Oh, Bard yaşayacak sandım, çok korktum. Neyse kardeşlerim ben yatıyorum o zaman ya.
Yat bakalım Hakan, iyi geceler.
Bu last game zaten değil mi?
Ha.
İyi geceler.
Tamamdır.
Dead Dance bitti.
Hadi iyi geceler kardeşlerim.
İyi
Güzel bir win gördük, uyuyabiliriz artık. <laughs> Hadi iyi geceler.
geceler kardeşim. Siktir git geri zekalı.
Hakan uyu oğlum.
Mal ya.
Salak ya, gerizekalıya bak.
Aptal.
Aptal Hakan.
Git yatıyorsan yat. Bizi niye söylüyorsun?
Gelin bir fight daha patlatalım. Milleti fırlatayım ya.
Sen de on kill aldın. Canın fight istiyor herhalde.
Evet. Dalıyorum bunlara ben.
Olur. Tim var benim.
Dalayım mı?
Ben biraz pushlasaydım ya erken.
Lan! Kanka kanka kanka!
Aa, Rengar'ımız yok oğlum bizim. Rengar'ımız yokmuş ki. Oğlum Vayne'i öldürtmedin değil mi?
Öldürttüm.
Oyunu bitirttin mi peki?
Hayır.
Sana baron almak yaramıyor kanka ya.
Benim genel olarak takımla grup olmam yaramıyor aslında.
Abi bu olay oyunu bitirebilir bu arada Rengar.
Tek gezmem lazım.
Ama bizi de
Oğlum base race yapmayın, adamlar bitirir. Vallahi adamlar bitirir Mert. Yo, bitiremezler.
kanka biz bitiririz.
Bitiremezler.
Base attırtmayın adamlara.
Atıyorlar.
Teleportu kes.
Ne oldu? Kanka teleportladım. Teleportladım, sıkıntı yok.
Aa, çok iyisin. Helal olsun, işte bunu bekliyordum. Öl şimdi orada. Onu ultiyle kes. Diğerini ultiyle kes.
Oyunu bitireyim.
Olur olur. Oo, daha iyi. Bitir. Flash'ın var. Yoksa düşündüğüm hamleyi mi yapacaksın?
Evet.
Hadi. Hadi. Geçir şimdi W. Oğlum niye de? Ah.
Kanka herif bir can. Nexus açık. Sıkıntı yok. Gri ekranı izliyorum. Fight'ta Mundo'yu veya Volibear'ı fırlatacağım. Hiç fark etmez.
Biliyordum.
Kanka oyunu satışa bak ama bunların. Mert. Mert. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kanka ne yapıyorsunuz acaba? Aptal mısınız?
Artun ne yaptın Artun? Artun salak mısın? Niye koşuyorsun ulti basıp oraya? <laughs> Ben de Artun'dan gaza geldim. Koştum gittim oraya ya.
Oğlum Azir oyunu bitirecek. Alo.
Bitiremez ya.
Kanka adam başımdan düşmüyor.
Kaç sana helal olsun. Sen oradan kaç, sana helal olsun. Thresh geldi. Thresh geldi. Helal lan sana çocuk adam.
Kanka artık satmayın oyunu, kaybediyoruz. Bak Nexus açık koyayım. Hadi. Ah lan Artun. Hadi lan.
Şimdi öldü o. O da. O da. Ona da. Lan öl. Am Kaç tane vuracağım?
Tamam öldüler öldüler.
Sıkıştım burada.
Oyunu bitirebilirsiniz ama dikkat.
Twitch'e Twitch'e.
Gel gel Vayne. Tak flash'ı koydum.
Tamam, oyuna gidip Nexus'a tıklarsanız bitecek ama inhibitör çıkabilir.
Oyuna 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 oyuna.
İnhibitör çıkabilir.
Gel gel oyuna sen. Evet.
Oğlum biz nasıl kazanamıyoruz bu kadar kolay?
Ya siz şu ini bir benim için alın. Ben karşı rakibin anasını s**eceğim anasını ama bir alın benim için. Ben onlara bir akıl oyunu yapacağım.
Kanka sen bu Nexus'u benim için patlat, ben hepsini koyacağım senin için, merak etme ya Mert.
Sadece ini bir alın siz bana.
Baron gitti. Twitch'i yakalamam lazım Baron alır, alırlarken.
Baron gitti mi? Ultim up. Kanka inibe koş.
Baronları var artık.
Bard geliyor. R'si var. Oğlum bu Thresh ne ya böyle?
Mert burayı savaşmamız lazım.
Oyna oyna. Evet evet.
Kanka s**tim orayı hadi ya artık.
Oğlum Vayne ne yapıyorsun Vayne ya? Aa tuttum. Öldü. Ona ona R var, R var.
Hadi hadi hadi.
Lan nereye gittim ultiyle? Aa!
Abi sen gerizekalı olmalısın.
Abi Vayne öldür oğlum onu. Mundo'ya geliyorum. <laughs> Kes şunu. Rengar helal lan artık sana. Devam.
Ne devam ama inip çıktı adamların, doğuyorlar.
Tamam yeni bir alacağız işte.
Adam T F ulti atıp geri gidiyor.
Abi
Olduğun yerde kalsan daha iyiydi kanka yani.
<laughs> bu T F kartları oynayışını ben birine benzettim.
Orada ölmeyin.
Oyun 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 ananı s**eyim.
Kanka.
Bak bak bana bak. Thresh bana bak oğlum.
Tamam. Bitti bitti bitti, hadi helal lan size.
Helal lan bitirin lan oyunu. Helal lan size be.
Helal lan size. İşte bu be.
Oyun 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 oyuna vurun.
Yo vurmayın.
Oyuna vurun be.
Vurmayın vurmayın. Koşup ölelim. Aa.
<laughs> Tamam. Helal. O ulti neydi lan benim? <laughs>
Tamam.